Bayanlar baylar, sevgili çocuklar. Bugün 29 Ocak 2025 Çarşamba. Ankara'dan hepinize sevgiler saygılar sunuyoruz. Her zaman olduğu gibi emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Videomuza başlayalım. Size pazarın genel durumunu gösteriyorum. Evet. Kalabalık. Pazarın durumu bu. Bu hafta fiyatlar oldukça ekonomik. Birkaç ürün dışında fiyatlar gayet iyi. Taze fasulye 50, çeri domates 20 lira. Normal domates 15 lira. 29 Ocak itibariyle fiyatlar böyle.
Sokakta biri.
Karnabaharda ciddi bir düşüş var. 3 hafta önce 80 liraydı. Şu anda kilosu 20 lira.
Şunu bir
Portakal 25 lira. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sana bir şey diyeyim mi? Pazarda hayat yok. Bitikleri oynuyorsun. İş yok.
Yok, almayın ben. Çok teşekkür ederim.
Millet bir kilo portakal alamıyor. Yarım kilo alıyor. Dayı beni unuttun. İş yok buna.
Kolay gelsin hepinize.
Burayı.
Evet değerli izleyiciler, 7,5 liraya patates 7,5 lira.
Patates de 7,5, maydanoz da 7,5. Maydanoz da 7,5.
Maydanoz 75 kuruş. Diğer yeşillikler 1,5 lira, yani 15 lira.
10'a var, 15'e var.
Evet. Esnaf arkadaşlara kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Evet, yeşillikler 10 lira.
Çek hemşerim çek.
Kıvırcık 25 lira.
Ha. Yine sen geldin dayı.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
10-20 lira. Evet, tere 20 lira. Diğer yeşillikler 15.
Dur efendim, bak.
Maydanoz 7,5 lira, taze soğan 15 lira. 40 lira armut. Trabzon hurması 60 lira. Evet, muz 55 lira. Bu kısım 50 lira. Limon 20 lira.
Limon 20 lira.
Mantar 100 lira mı?
Mantar 100 lira efendim. Etiket burada. 100 liraya.
Kolay gelsin.
Yerli tarım hizmetinizde. Yerli tarım hizmeti.
Elma 35 lira, portakal 25 lira. Elmanın küçüğü var. O da 25 lira. Domates 20 lira. Biber ne kadar arkadaş?
Biber 50 lira abi.
50 mi? 25 lira salatalık, biber 50 lira. Havaların ısınmasıyla dışarıda bir pazarda bir düşüş var bazı ürünlerde.
Karnabahar 25 lira. Ispanak 25 lira. Şöyle düzeltelim. Evet.
20 olur.
Ne kadar taze soğan?
20 olur.
Kolay gelsin.
100 milyondur kesin. Ali.
Tane yeşilliklerin 10 lira. Arkadaşlar kolay gelsin. 30 lira. Rengarenk yeşillikler. Evet değerli izleyiciler, bu ay çekirdeği. Ay çekirdeği 60 lira. Kolay gelsin. Siyah ay çekirdeği. Eskiler buna Kıbrıs çekirdeği diyordu. Kolay gelsin. 10 lira. Yeşillikler 10 lira değerli izleyiciler. Her türlü yeşillik 10 lira. Kıvırcık 25 lira. Güzel bir tezgah. Mandalina süper lüks ürünler değerli izleyen arkadaşlar. Çilekler tek tek sanki elle seçme. Görüyorsunuz. Muzlar özel. Nasıl işler arkadaşlar?
Abi tat yok ya. Pazarlar bitik.
Evet, saat 15'e yaklaşıyor. Düzelir. Biraz hareketlilik başlasın bakalım. Kolay gelsin. Elma 35 lira. Portakal 25 lira. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kabak 20 lira. Kara kabak. Mandalina 20 lira. Elma ne kadar? 35 lira. Nasıl pazar genç arkadaş? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet. Portakal 25, armut 20 lira. Ayva 35 lira. Kolay gelsin. Arkadaşlar kolay gelsin.
Amca hoş geldin amca.
Nasıl işler?
Fiyatları çek amca, fiyatlar uygun bak.
Evet, fiyatlar oldukça uygun bugün. Muz ne kadar arkadaşlar?
Amca bura iri olan 55, ince olan 50.
Muzda artış var arkadaşlar. 2 hafta önce 40 liraydı. Şu anda muz 60. Yeşillikler 10 lira arkadaşlar. 25 lira kıvırcık. Arkadaşlar nasıl pazarın durumu?
Dayı çok şükür yine iyi, normal.
Aman öyle olsun.
Normal dayıcım, normal.
Evet, şu an itibariyle 7,5 liraya düştü yeşillikler. Evet, kolay gelsin diyoruz. Domates 20 lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız, işler nasıl?
Şükür amca, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Kolay gelsin delikanlı.
Yeni
Evet, 20 lira domates, mantar 50 lira.
50 milyon millet almıyor.
50 lira. Milyonu yok artık çocuklar, 50 lira.
50 TL.
50 lira, evet. Kolay gelsin diyoruz.
Allah razı olsun. Abone olmayı unutmayın, bilir misin? Abone olmayı.
Evet değerli izleyiciler, pazar tezgahlarının arka bölümünde emekçi arkadaşlarımız maydanoz demeti yapıyorlar. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol.
Pırasa ayıklıyorlar. O bir de ona bakalım.
Yeni bir şarkı çıkmış dayı, sen olsan alamazdım.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah dayı, hoş geldin. Ya dayı biz bu işi yaparken var ya, çekiyor musun?
Tabii ki. Evet arkadaşlarımız hızlı bir şekilde tezgahlara ürün yetiştirmeye çalışıyorlar. Kendilerine kolay gelsin diyoruz. Taze soğan ne kadar? 15 lira. Nasıl gençler pazarın durumu?
İyi. Zil yapmış.
Evet, kolay gelsin. Evet, yerli bir tezgaha geldik. 20 lira ıspanak. Kıvırcık var. Bütün ürünler yerli. Evet, balık, sazan balığı 70 ila 100 lira. İsrail sazanı 70, kambur sazan 100 lira. Çay balıkları var 70 lira. Burada da arkadaşımız balık temizliyor. Kolay gelsin. Kabak ne kadar arkadaşlar kabak?
Kabak bugün ucuz 30 lira.
Dilimlenmiş kabak 30 lira mı?
E baba herkes yesin.
Peki, kolay gelsin.
Çocuk gördüğün gibi temizliyor, doğuruyor, parçalıyor, yönetiyor.
Evet, hepinize kolay gelsin.
Merhaba de oğlum kameraya. Sokakta biri programına çıkıyorsun.
Evet, kolay gelsin. Karnabahar düşüşüne devam ediyor değerli izleyiciler.
Sağ ol baba.
30 lira brokoli.
Bedava.
Kolay gelsin diyoruz. Evet, elma fiyatları 30 lira. Ciddi bir güneş var Ankara'da bugün itibariyle. Elimizden geldiği kadar güzel görüntü almaya çalışıyoruz.
Niye suyun oldu hemen diyorum.
Değerli izleyiciler, pazar fiyatları bu hafta itibariyle geçen haftayla hemen hemen aynı. Pek bir değişiklik yok. Ama artan ürünler var. Fiyatları artan ürünler var. Fiyatları düşen ürünler var. Lahana fiyatları hala yüksek. Brokoli ve karnabahar fiyatları oldukça düşük. Şimdilik böyle. Evet, pazarda bir kalabalık başladı.
Yol ver abla, abla bir yol ver.
İnsanlar
Aman ne kafa yarılır.
alışverişe sıkı bir şekilde devam ediyorlar. Elimizden geldiği kadar pazarı her haliyle size yansıtmaya çalışıyoruz.
Gördün mü? Ne yapıyormuş? He, işte çıktı da evden.
Evet. Ankara'da yaklaşık olarak 15 derece bir sıcaklık var. Hava gayet güzel. Pazar gezimize devam ediyoruz.
Evet. Karnabahar 20 lira. Değerli izleyiciler, bu hafta bir çilek var pazarda. Böyle özellikle seçme, size yakından göstereyim. Evet. Alamayanlar hakkını helal etsinler. Kolay gelsin arkadaş.
Sağ ol abim, hoş geldin.
Nasıl pazar?
İyi abi. Her zamanki gibi abi.
Kolay gelsin. Çileğin kilosu da 150 lira değerli izleyiciler. Muz 35 lira.
Kalitede önder, beğenmezsen geri gönder.
Evet değerli takipçiler, domates Ankara'da 15 lira.
Herkes. Bıçağın var mı abla keselim?
Evet, 15 lira domates.
Seçin, seçin, seçin.
Evet, tezgahçı arkadaş öksüzden alın diyor. Kırık havuç 10 lira.
Seçin, seçin.
Turp 15 lira.
Bedava dayı, bedava.
Turp 15 lira. Yeşillikler 10 lira. Maydanoz 5 lira.
Seçin, seçin.
Arkadaş kolay gelsin. Değerli izleyiciler, pazar gezimize burada son veriyoruz. Hepinize Ankara'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Hoşça kalınız. Kanalımızda kalınız.